Eğer yanlış bir şey yaparsan kızı vururum.
Nasıl buldun beni?
Ben herkesi bulurum.
Söyle, kim söyledi sana burada olduğumu?
Kuşlar.
Abi. Abi uzaklaş.
Neydi o?
Hiçbir fikrim yok.
Savaş, bırak kızı.
Bence bıraksan iyi olur. Nasıl ateş ettiğini gördüm, asla ıskalamaz.
Ben ölürsem ne olur biliyor musun?
Evet, dünya çok büyük bir pislikten kurtulur.
Belki. Ama sen de babanın nasıl zengin olduğunu asla öğrenemezsin. Onun hakkında bilmediğin şeyler var. Yalnızca benim bildiğim şeyler.
Güzel numaraydı ama yemezler.
Peki, öyle mi? O zaman babana kadim dostu, eski ortağı Ömer'in nasıl öldüğünü sorabilirsin mesela. Annen hayatta olsaydı ona sorardın. Belki o biliyordu.
İyi misin bana? Niye yaptın bunu? Neden yaptın bunu?
O zaman babana kadim dostu, eski ortağı Ömer'in nasıl öldüğünü sorabilirsin mesela. Annen hayatta olsaydı ona sorardın.
Bilmiyorum. Hadi babamı bulalım.
Abi gel. Uzaklaş. Herkes iyi mi? Baba, abi.
Ben iyiyim, iyiyim. Oğlum, oğlum çok korktum. Çok korktum.
Mahur ne yaptı acaba? Onu bulmamız lazım baba.
Kızım. Kızım şükürler olsun.
İyi misiniz?
Biz iyiyiz. Bir şey yapmadı değil mi bu herif sana?
Hayır.
Allah senin belanı versin. Senin yüzünden ne işler geldi başımıza be?
Abi dur, sırası değil.
Ne demek sırası değil? Az daha deli deli yanıyorduk lan senin yüzünden.
Savaş'ı ben çağırmadım buraya.
Nereden bileceğiz seni çağırmadığını ha? Nereden bileceğiz?
Ne yapıyorsun sen?
Jandarmayı arıyorum.
Hayır. Bu haber duyulursa mahvoluruz.
Ortada cesetler var.
Ben kimseyi öldürmedim. Ceset falan yok yani. Siz?
E araba?
Polisi jandarmayı karıştırmadan halledeceğiz bu işi.
Nasıl?
Sadık'ı arıyorum ben şimdi. Seninle konuşacağız Maraşlı. Ama önce şu pisliği bir temizleyelim. Alo. Sadık. Beni çok iyi dinle. Mahur'u bulduk. Gayet iyi. Ama burası bir hayli karışık. Yanan bir araç falan var. Sen şimdi yanına birkaç adam al. Derhal buraya gel. Bu arabayı marabayı alıp götürsünler. Hadi hemen.
Yok. Hala haber yok bunlardan. Aziz'e ulaşamıyorum. Başlarına bir şey mi geldi acaba?
Bilmiyorum ki.
Polisi mi arasak?
Ha İlhan. Alo İlhan. Neredesiniz ya? Aklımız çıktı.
Anca arayabildim, kusura bakma. Her şey yolunda. Mahur iyi bizimle.
Oh çok şükür. Tamam sen iyi misin? Sesin yorgun geliyor.
Başımıza acayip acayip işler geldi. Gelince anlatırım. Babam Sadık'ı aradı. Gelip bizi alacak.
Tamam canım tamam.
Bulmuşlar mı Mahur'u?
Evet.
Ay çok şükür.
Sadık Bey babam aradı mı sizi? İlhan'la konuştum şimdi.
Aradım. Ben de gidiyorum diye haber vermeye geldim.
Tamam.
Görüşürüz.
Aziz de iyiymiş değil mi?
Herkes çok iyiymiş merak etme Firuzan.
Çok şükür. Oh.